Merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün size eş değişimi hakkında bazı püf noktalar söyleyeceğim. Eş değişimini niçin yaparız? Bir çift kuşumuz vardır. Çok iyi anlaşıyorlardır. Fakat dişi kuşumuz daha yuva hazırlığına başlamamıştır. Gereken süreyi beklemişizdir. İstenilen verimi alamamışızdır. İyi anlaşıyorlardır fakat bir türlü eşleşme gerçekleşmiyordur. Böyle durumlarda eş değişimi yapmamız doğru olur. Öncelikle en önemli noktaya değinelim. Eş değişimi yaparken erkek kuşumuzu kendi kafesinden ayırmayacağız. Diğer dişi kuşu erkek kuşun kafesine atacağız. Bunun nedeni erkek kuş kendi kafesinde egemenliğini kurar. Kendi kafesini benimser. Erkek kuşu başka kafese almamız, o kafese alışması 15 ila 20 gün arasında sürebilir. Bu nedenle kendi egemenliğini kurduğu kafese dişi kuşumuzu atmamız gerekir. İkinci dikkat etmemiz gereken nokta ise kuşlarımızın kızışmış olmasıdır. Kızgın kuşlar bir araya geldiğinde eş tutmaları kolaylaşır. Erkek kuşumuz özellikle kızışmışsa kendi hakimiyeti içinde olan kafeste dişi kuşumuza zorla eş tutar. Bir nevi baskınlığını gösterir. Eğer ki kuşlarımız kızışmamış ise ayrı kafeslerde bekletilip kızışmalarını sağlamalıyız. Ayrı kafeslerde birbirini gören kuşların kızışması 15 ile 20 gün arasında değişebilir. Kızışan kuşlarımızı bir araya getirdiğimizde eşleşmeyle birlikte çiftleşme de gerçekleşir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.